Polis niye gelmiş?
Hayırdır inşallah. Müşteri falan da yok. Kesin bir şey oldu. Abi?
Fatmagül. Murat yok. Kaçmış.
Ne?
Bu sabah kaçmış.
Bu sabah bir kalktık. Yok. Her yeri aradık ama yok işte, yok.
Ona bir şey olursa ben yaşayamam Fatmagül. Ölürüm. Bu sefer ölürüm ben.
Nerede buldunuz sonra?
Bizim bahçede.
Bu zaten evden kaçmış, buraya gelmiş. Biz evde bulamayınca da işte oynamış, oyalanmış filan bahçede. Sonra onu arayanları görünce saklanmış.
Nereye saklanmış peki?
Lodos'un kulübesine. Murat? Gelin Murat burada. Buraya saklanmış. Gel. Canım halacığım. Gel. Halacığım. Allah şükürler olsun.
Murat, oğlum. Niye yaptın böyle yavrum ha? Niye yaptın böyle?
Halama geldim ben. Evde yoktu. Ben bir daha sizin yanınıza gelmem.
Oğlum.
Gel anneye gel.
Bırak, hep kavga ediyorsunuz siz. Ben gelmem.
Oğlum. Tamam. Etmeyeceğiz bir daha kavga. Söz. Vallahi bak etmeyeceğiz.
İşte kendince hem bizi cezalandırmış oldu, hem de ortalığı toparladı.
Babasının Rahmi olmadığını söylediniz mi peki?
Evet, destek alarak açıkladılar. Başta biraz direndi ama sonradan kabullendi.
Peki sen yengenle barıştın mı?
Ne yok. Ben onunla hiçbir zaman barışmadım. Ama abimle sonradan durumu düzelttiler tabii. Gergin günler bizi bekliyordu. Mahkeme zamanı çok yakındı.
Evet. Ne kaçırdım?
Mahkemeye geçtik. Oh, kırmızı çıkmış, çok güzel.
Buz da koydum.
Sağ ol.
Sen bırak Fatmagül, ben alırım.
Bizim kızın canı bugünlerde karpuz çekiyor da.
Evet.
Adını düşündünüz mü?
En iyisi olacak. Kerim'in annesinin ismi, değil mi?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.